Merhaba çocuklar, ben TUMİNA. Bugün size bahçede başıma gelen bir şeyden bahsetmeye geldim. Bahçede rengarenk desenleri olan bir çiçek gördüm. Onu merak ettiğim için yanına yaklaştım. Nazikçe parmağımla dokunmaya tam çalışırken birden uçmaya başladı. Kanatlandı. İnanamadım. Meğerse o kelebekmiş, çiçek değilmiş. Bunun üzerine harika bir şarkı aklıma geldi. Hadi siz de bana eşlik edin. Birlikte kelebek şarkısı söyleyelim. Başlayalım o zaman.
Güneşli, güneşli, güneşli bir günde yemyeşil, yemyeşil bir yaprak üstünde. O da ne, o da ne, küçük bir yumurta. Yumurtaya baktım yakından nazikçe. Acaba dedim bu da ne? Kulağımı yaklaştırdım, dinledim önce. Burnumu yaklaştırdım, kokladım bir süre. Ne bir ses vardı ne de bir koku. Ama sonuçta bu bir canlının yumurtasıydı. Birkaç gün sonra yumurta çatladı. O da ne, o da ne, küçük bir tırtıl çıktı. Bu tırtıl çok açtı. Yaprağı yemeye başladı. Kıt kıtır, kıt kıtır, kıt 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 kıtır. Karnı doyan tırtıl büyümeye başladı. Zamanla büyüyen tırtıl kendini bir yaprağın dalına sarmalayarak koza yaptı. Bu koza içinde mışıl mışıl uyudu. Peki çocuklar, tırtıl hep orada mı kalacaktı? Bakalım ne olmuş? Bir hafta sonra koza aralandı. O da ne, o da ne, kanatları vardı. Desen desen renkli uçuşan kanatlar. Bildim ben, bildim ben, o kelebek olmuştu.